Evet değerli dostlar, 2024-2025 eğitim öğretim yılına sayılı günler kala Zeytinburnu başta olmak üzere İstanbul'un 8 ilçesinde kurumları bulunan Mehmet Yiğit Hocam yayın konuğum. Mehmet Hocama sorularım olacak. Öğrencilere faydalı olacak bir söyleşi yapacağız. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Hüseyin abi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biraz ses yüksek.
İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sizin emeğinize, yüreğinize sağlık. Hep yanımızdaydınız böyle. Eğitim camiasını destekler yürekli bir duruşunuz var. Bugün de yine o manada bir katkınız oldu. Ben minnettarım. Öğrenciler ve velilerle görüşmemize, buluşmamıza vesile olduğunuz için. İyi ki varsınız.
Hocam şimdi kısa bir sürece lise sonuçları belli oldu.
Evet.
Öğrencilerimiz yerleşti.
Evet.
Üniversite sonuçları belli oldu. Öğrenciler yerleşti. Siz hem lise hem üniversite hazırlık eğitimi veriyorsunuz.
Evet.
2023-2024 eğitim öğretim ile sizin açınızdan nasıl geçti?
Evet.
Öğrencilerinizin başarı oranları nedir? Biraz bir girelim mi lütfen?
Evet. Hüseyin Bey, ben öncelikle şöyle bir tanıtımda bulunmak istiyorum böyle.
Lütfen.
O karışıklık olmasın diye. Zeytinburnu merkez olmak üzere İstanbul'un işte 7-8 ilçesinde bulunan şubelerimizde şöyle bir ayrıcalığımız var. Şöyle bir farklılığımız var. Farkındalığımız var. Hep iki şubeli hareket ediyoruz. Biri May Fen Bilimleri, Mehmet Yiğit Fen Bilimleri, biri Yöntem Öğretim. Yöntem Öğretim dediğiniz kısım tamamıyla ortaokul grubuna hizmet. 5, 6, 7, 8 ama özellikle 7 ve 8. sınıflar için hizmeti merkez alan bir kurum. May Fen Bilimleri, Mehmet Yiğit Fen Bilimleri ise tamamıyla lise gruplarına dönük. 9, 10, 11, 12 ve mezun öğrenciler ama özellikle 11 ve 12. sınıflar. Bu bir ayrıcalık mı? Evet. Çok ciddi bir ayrıcalık. Bir, akran zorbalığının önüne geçmiş oluyorsunuz. 2, az öğrenciyle eğitim vermiş oluyorsunuz. 3, sınıflarınız çok kalabalık olmamış oluyor. 4, öğretmenliğin yorgunluğunu minimize etmiş oluyorsunuz. Yani öğretmen bir tarafta 5. sınıfa, bir tarafa 11. sınıfa, bir tarafa 12. sınıfa demiyor. Lise grubu kadrosu ayrı, ortaokul grubu kadrosu ayrı. Bu bir maliyet değil mi? Evet. Aynı binada olmak diğer bütün kurumlar gibi 5, 6, 7, 12. sınıfa kadar aynı binada hizmet vermek daha az maliyet değil mi? Evet. Ama siz bu sefer hizmette ödün vermiş oluyorsunuz. Başarı grafiğiniz düşmüş oluyor. Yani 300 öğrenciniz varsa 10 öğrencinin kazanmasıyla gurur duyan bir kuruma dönüşüyorsunuz. Oysa biz ne diyoruz? İşte 2022-2023 için diyoruz ki biz %87'lik bir üniversite yerleşme başarısı. LGS için diyoruz ki %76'lık bir LGS yerleştirme başarısı. LGS'de %76 öyle küçümsenecek bir durum değil. Çünkü %10'luk dilimden bahsediyorum. Eğer Anadolu liselerinin, yani işte düz liseleri de katarsam karne bazlı öğrenci alan iyi okulları LGS'de de %91'lik bir başarı grafiğimiz var. Eğer siz bu başarı grafiğini yakalamak, verdiğiniz hizmetle ilgili sözleri tutmak istiyorsanız evet, sistem böyle olmalı. Lise grupları ayrı bina, ortaokul grupları ayrı bina. Ama eğer bunu baz almazsanız siz sistemde hizmette ödün vermiş olursunuz. Hizmette ödün verdiğinizde de bir sonraki sene kayıt bulmanız sizin için zoraki bir sürece dönüşmeye başlıyor. 2023-2024 çok güzel geçti. Çok güzel velilerle tanıştık. Çok iyi öğrencilerle tanıştık. Beni en çok mutlu eden şey Zeytinburnu Fen Bilimleri ve Zeytinburnu yöntem için sürekli kurumda olan velilerimin olması. Bu benim için çok büyük bir ayrıcalık.
İlgili veliler.
Aynen öyle. Ben Allah'a hamd ediyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bize gelen bütün lise grubu, ortaokul grubu velilerin çoğu sürekli okuldalar, sürekli kurstalar. Hocam ben bir kahve içmeye geldim. Müdür hanıma bir selam vermeye geldim. Şimdi veli grubu kurumda olunca kurumun da ilgi alakası üst noktada olmak zorunda kalıyor. Ben bazen diyorum, tabii ki ben bazen diyorum ki belki de ben bağışlayın ahlaksız bir yöneticiyim.
Bir nevi bir teftiş.
Denetleyin kardeşim. Ben Hüseyin Bey yeri gelmişken bir cümle kullanmak istiyorum.
Lütfen.
Sabah bir beyefendiyle konuştum. Bir veli kayıt görüşmesi için gelmişti. Çok güzel bir cümle kullandı. Dedi ki hocam benim dinim, inancım, rengi kimseyi bağlamaz. Ben öyle bir devlet istiyorum ki taksici dürüst olmak zorunda kalsın. Ben öyle bir devlet istiyorum ki doktor dürüst olmak zorunda kalsın. Yani evet, ne dedi yani?
Sistem onu mecbur edecek.
İyi bir anayasa istiyorum. Bağlayıcı kurallar istiyorum. Avrupa'da Allah inancı belki bizdeki gibi güçlü değil. Ama oradaki kurallar silsilesi o kadar net ki kimsenin o kuralları çiğneme şansı yok, lüksü yok.
Akıllarına göre Japonya'da bunu düşünemiyorlar yani. Öyle hile ya, nasıl bir şey diyor yani.
Düşünebilir değil mi?
Şey değil yani, fıtratına uygun değil bir nevi.
Uygun değil. Çünkü devlet o kuralı koymuş ve o artık bir davranışa dönüşüyor.
Evet.
Bunu niye kullandım? Velilerin sürekli kurumda olması bir noktada kurumu denetleyen bir teftiş biriminin olması demek. Siz sürekli denettiğiniz bir kurumda da kurumun size verdiği sözlerden vazgeçme ihtimali yok. Bu vesileyle böyle bir veli grubumuz vardı bu sene. Veli grubu böyle olunca çocuklar da biraz böyle o hedeflere dönük istek ve arzuları yüksek olunca Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Yine çok güzel bir sene. İki tane Türkiye birincisi olan bir yöntem öğretim. YKS'de Türkiye 8.sü olan, Türkiye 3.sü olan, 3000. olan, 7600. olan, 8000. olan, yani ilk 10.000'de yaklaşık 15-20 öğrencisi olan, ilk 50.000'de yaklaşık 30-40 öğrencisi olan ciddi bir, evet, aynen öyle.
İlk 10.000 demek de hemen hemen her şeye girmek demek yani, güzel bir başarı.
Tabii tabii hemen hemen öyle. Yine güzel bir haber. Bu cümleyi kullandığı için konuşuyorum. Artık çocuklar tıp istemiyor. Yani öyle tıp, hukuk demiyor. Çok güzel bölümler var. Yani havacılıkla ilgili çok güzel bölümler açıldı. Yani tabii ki işte yapay zeka ile ilgili çok güzel bölümler açıldı.
Yazılım, zeka, şey, bir sürü şey.
İşte aynen öyle.
Ve geleceği olan.
Yani çocukların da bu meslekleri bilmesi, bu manada isteklerinin bu manada olması. Mesela pilotajlığın artık istendik bir bölüm olması benim için çok büyük bir güzellik mesela. Çok başarılı olan bir öğrencimin mesela bu sene hocam ben veterinerlik istiyorum çünkü sevdiğim bir bölüm. Ya bizi mutlu eden taraflar bu. Yani ailemin istediği bölüm değil, benim mutlu olduğum çünkü istediği bölüme gidebilirse Bu da gelecekte çok güzel başarılara imza atması demek olacak. O yüzden güzel bir seneydi, başarı dolu bir seneydi. Hem bu vesileyle bizi bir sene boyunca yalnız bırakmayan, sürekli kurumda olan bütün velilerime ayrı ayrı şükranlarımı da burada arz ediyorum. Evet.
Hocam zaman zaman siz kanaat önderleriyle de toplantılar yapıyorsunuz. Mesela Zeytinburnu'nda mahalle muhtarı toplantınız, biz geldik.
Evet.
Güzel bir sinerji olmuştu. Onun dışında biraz önce dediniz ki yayın öncesi bizim her kurumumuzda en fazla 150 öğrenci alabiliyoruz. Bu da butik dershane demek.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yani şu an öğrenciler acele etmeli mi? Kayıt dönemimiz ne zaman bitiyor? Biraz ona girelim mi?
Tabii ki. Hüseyin Bey, kayıt dönemi aslında Haziran ayında başladı bizde. Startı verdik.
Öbür bitim o, evet.
Evet. Yani Ağustos, Eylül 15'i gibi aslında kayıtlarımızın büyük bir kısmı tamamlanıyor. Bu manada tabii ki gönül ister ki veliler şu manada biraz aktif hareket etsin. Çünkü kurs da artık bu hafta başlıyor. Yani dolayısıyla ne kadar erken o kadar hızlı yol almak demek olur.
Dersten o kalmayacak.
Evet, biz 150 öğrenci alıyoruz. Ekim'in 15'ine kadar tamamlıyoruz ama üzüldüğümüz bazı noktalar oluyor. Mesela çok iyi okullarda çok iyi öğrenciler geliyor. İsteseniz de, çünkü siz söz vermişsiniz. Diyorsunuz ki ben 12 kişilik sınıfı açmayacağım. Yani sınıfı 13 kişi yapmayacağım. Yani Ekim'de gelip size desek benim işte kaydınız ne kadar X lira, ben X lira vereceğim, yine kabul etmiyorsunuz. Çünkü ya verdim, aynı taahhütleriniz var.
Taahhütleriniz var.
Yani yaptığınız sözleşmeler var öğrenci ve veliyle. O yüzden tabii ki şu sürecin yani başladığı asıl yoğunluğun olduğu dönem, yani velilerin bu manada ilgi ve alakayı kayıt noktasında sadece bizim kurum için değil, bütün kurumlar için konuşuyorum. Şu süreci iyi kullanmaları bizim için de kıymetli. Evet, kayıt startı verdik. Gönül de ister ki böyle bilindik öğrenci gelsin. Yani bilindik öğrenciden kastım başarılı öğrenci değil. Mesela bizim bir sloganımız var Hüseyin Bey. Diyoruz ki biz 150 öğrenci ve o 150 öğrenciye de şu sözü veriyoruz. Dediklerimizi tutarsan, kazanmazsan para iade ediyoruz. Nasıl yani hocam?
İddialı bir şey. Çok iddialı.
Kesinlikle. Diyoruz ki biz bütün denemelere katılacağım. Yani öğrenci yazıyor. Bütün denemelere katılacağımı, bütün koçluk çalışmalarına katılacağımı, ayda bir psikologla görüşeceğimi, eğitim sistemine teslim olacağımı, kurumda tesbih ve benzeri alışkanlıkları kullanmayacağımı, şiddete meyil etmeyeceğimi, bir sene boyunca duygusal ilişkiye dönük bir çabanın içinde olmayacağımı ve her sabah geldiğimde telefonumu kuruma teslim edeceğimi kabul ediyorum, taahhüt ediyorum.
Bir nevi düzenli de olmuş oluyor.
İmzasını aynen öyle.
Evde de onu yapacak.
İmzasını atıyor, TC numarasını yazıyor, onun imzası, anne babasının imzası, bizim imzamız. Bu ne demek? Ben de diyorum ki bu şartları kabul edersen, bir sene boyunca aynı yoğunlukla çalışırsan ve sene sonu eğer sen üniversiteye yerleşmezsen ben de sana şu sözü veriyorum, ben de not yazıyorum. Bu şartları tuttu. Veli her ay kurumda oldu. Öğrenci bunları yerine getirdi. Dönem sonu öğrenci üniversiteye yerleşmezse parasını iade sözü veriyorum, ben de imzamı atıyorum.
Şimdi dolayısıyla ben sözümü nasıl tutacağım? Öğrenci bütün bu şartlara uyacak, teslim olacak. Veli de bu seneki veliler gibi her ay bizi denetleyecek, kurumda olacak. Mesela mesaj atıyoruz. Sayın velimiz bugün öğrenciniz kuruma gelmemiştir. Bir dönecek ya. Öğrencim rahatsız o yüzden gelmedi. Sayın velimiz öğrenciniz deneme girmemiştir. Hemen bir kuruma gelecek. Ya ben buraya bir ödeme yapıyorum. Niye girmedi diyecek. Sayın velimiz öğrenciniz koçluk çalışmasına katılmamıştır. Psikologla aylık işte danışmanlık testini yapmamıştır. Veli de bu manada duyarlı olacak. Sene sonu hem onun istediği bölüm hem de bizim istediğimiz sonuç. Bu süreç işte dolayısıyla bu kayıt sürecinde böyle bilinçli velilerin hızlı hareket edip işte kayıt sürecini kaçırmadan kurumda olması da bize değer katar. Çünkü Ekim'de üzüldüğümüz noktalar oluyor.
Hocam yine soru cevaplı gidelim. Yayın öncesi demiştiniz ki biz öğrenci önce birkaç teste tabi tutuyoruz.
Evet.
O testlerin faydası nedir?
Hüseyin abim çok teşekkür ettim. Yani daha önce sizin tanıdığınız çocuklar da var. Şimdi öğrenci bir kuruma gitti mi? Genel kurumların eğitim politikası bu. Öğrenciyi aldım, deneme sınavına soktum, başarılı başarısız sınıf ayrımı yaptım. Biz bunu yapmıyoruz. Öğrenci geldi bizimle kayıt görüşmesi yaptı. İlk testimiz kayıt olsa da olmasa da veli bir jestimiz olsun. Yani bugün ben danışmanlık yapıyorum.
Çocuğun filmini çıkarsın ortaya, röntgenini.
Tabii ki ben bir hastanedeyim. Vital Hospital eski adıyla Haznedar'da Vital Hospital. Veli gelsin orada benimle bir özgüven testi yapmaya çalışsın. Maliyeti 2500 TL. Bunların herhangi bir karşılığı yok bizim kurumlarımızda veli geldiği zaman. Özgüven testimizi yaptık. Arkasında öğrenme stilleri testimizi yaptık. Görsel, işitsel, kinestetik. Arkasında sınav kaygısı ölçeği testimizi yaptık. Arkasında öğrencimizin mesleki danışmanlık envanterini yaptık. Hemen arkasında aile içi iletişimi gösteren bir aile içi iletişime dönük bir psikolojik test yaptık. Öğrencimizin şekil robotunu çıkardık. Velimizi davet ediyoruz. Bakın sizin öğrenciniz bu. Ve telefon bağımlılığı testini yaptık.
Çok önemli hocam şu an.
Bu telefon bağımlılığı testinin altını çizmek istiyorum. Marka patenti bizim kurumumuzda çalışan kıymetli bir yol arkadaşıma ait. Şeyma hocamın çalışması bu telefon bağımlılığı testi. Yani Türkiye'de böyle bir test örneği yok. Bunun altını çizerek konuşabilirim. Öğrenci o teste giriyor. O testten çıktıktan sonra bütün biz bir öğrencinin şekil robotunu çizdik. Yani resmini çektik. Veliye diyoruz ki bakın böbrekte şu hastalık var. Yani biraz böyle sokak diliyle konuşacağım.
Tabii tabii tabii.
Bağırsaklarda şöyle bir problem var. İşte örnek veriyorum guatrda şöyle bir sıkıntı var. Damarlarda böyle bir problem var. Bakın sizin çocuğunuzun özelliği bu. Eğer buralarda şu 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 ilaçları kullanırsak, şu takviye gıdaları alırsak çocuğumuz istendik başarıya ulaşacak. Takviye gıdalar ne? Telefonu bırakacağız ama önce siz bırakacaksınız. İşte ilaçlar ne? Öğrenci kuruma gelecek, siz de ayda bir kuruma geleceksiniz. Biz öğrenciyi motive edeceğiz ama bizi motive etmemiz yetmiyor. Siz de destek olacaksınız. Özgüveni düşük çıkmış bir öğrencinin özgüvenin düşük olmasının sebebi sadece öğrenci değil ki. Sürekli evde sen kazanamazsın, sen yapamazsın, başarılı olamazsın.
Demoralize demek lazım.
Tabii ki diyen bir anne babanın çocuğu başarılı olabilir mi? Yani ilaçtan kastım bu.
Tabii tabii tabii.
Verdiğimiz reçete uyacaksınız. El birliği yapacağız ve ben bu sözü öğrencilerime sınıfta bağırta bağırta söylüyorum Hüseyin Bey. Mesela seminer yapıyorum sınıfa. Diyorum ki hadi beraber yüksek sesten konuşalım. Başarısız sınıf yok.
Çocuklar bağırıyor. Tembel sınıf yok. Başarısız öğrenci yok. Tembel öğrenci yok. Peki ne var? Biz o saçma sapan algıları yıkalım. O kabul edilmiş çaresizlikleri yıkalım. Öğrenilmiş çaresizlikten vazgeçelim. Başarısız öğrenci yok. Korkak öğrenci var. Çalışkan öğrenci yok. Cesur öğrenci var. Yani tarihte böyle sayısız örnek var. Yani adam cesaretli, hayalleri var. Hayalleri işte güçlü olunca ona dönük hedefleri var ve öğrenci ya da birey hedeflerine ulaşabiliyor. İşte savaşçılar, siyasetçiler, kahramanlar. Adam bir bakıyorsunuz, örnek veriyorum, tanınmamış biri, bilinmemiş biri ama o kadar cesur ki, o kadar büyük hayalleri var ki adam atılıyor. Bir bakıyorsunuz Türkiye'nin ya da dünyanın en iyi siyasetçilerinden bir tanesi. Mesela ben öğrenciye şey diyorum, mesela Edison diyorum. Çocuklar, öğretmen annesine mektup yazmış. Bu çocuğun okulla ilgisi yok. Bunu okuldan alın. Ama bugün o Edison'u herkes tanıyor. Ama o öğretmeni kimse tanımıyor. Einstein'ın annesine yazılan mektubu okudunuz mu diyorum. Bir okula bakın. Ya da mesela ben şey diyorum. Stephen Hawking'i tanıyor musunuz? Spastik, rahatsız bir birey ama dünyada bilimsel manada ciddi ödülleri olan bir beyefendi, bir karizma. Spastik olmak engel değil. Engel olan sizin cesur olmanız ya da olmamanız.
İnanmamanız,
İnanmamanız, evet. O testleri yaptık. Aile destek oldu. Öğrencinin özgüveni pekiştirdik. Öğrenme gruplarına yönelik bir çalışma alanı koyduk. Sınav kaygısını dengeledik. Aile içi iletişimi beraber yeniden konuştuk. Terapilerle anne baba çocuk arasındaki dengeyi kurduk. Ya Allah aşkınıza.
Aslında bu çok önemli bir şey.
Tabii ki ücretsiz bir aile terapisi.
Yani kendine inanması, güvenmesi, yani o biraz önce sözleşme taahhüde uyması başlı başına başarının yarısı bence.
Evet. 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 Hüseyin Bey, bu bahsettiğim hizmetler var ya, emin olun eğitimin dışında başlı başına bir hastane hizmeti.
Tabii.
Siz hem öğrenciye hem veliye bir psikolojik danışmanlık yapıyorsunuz. Aslında çoğu psikolog bize kızacak.
Kaldı ki o sadece o disiplin sadece eğitim için değil, hayatı boyunca da lazım.
Aynen öyle.
Yani bir yere ulaşmak istiyorsa bir yerden fedakarlık yapacak.
Aynen öyle. Ya
Ben oyun oynayayım başa olmaz.
olmaz, evet.
Eskilerin bir sözü var. Kapıyı kırmasan odun olmaz. Odunun yoksa diyor kapını kıracaksın.
Aynen öyle.
Yani bir atasözü.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Netice o da öyle. Hocam diğer soruya geleyim. Benim kızım şu an lise 2'de.
Evet.
2 sene sonra bir sene dershane ihtiyacı olacak. Niye size gelsin?
Niye bize gelsin Hüseyin Bey? Çok çok güzel bir soru aslında. Bu yaptığımız bütün konuşmaların cevabı bu soruda.
Canlı örnek. Evet. Klasik gazeteci sorusu.
Evet. Bir, az sınıf istiyorsa, az öğrencili bir sınıf istiyorsa bizde olmalı. En fazla 12 kişi. Butik dershane ama kitlesel dershane fiyatına. İki, totalde az öğrenci çok ilgi istiyorsa bizde olmak zorunda. Üç, psikologlar eşliğinde bir rehberlik istiyorsa bizde olmak zorunda. DNP, BES, kapan eğitim sistemi, telefon bağımlılığı, özgüven, motivasyon, ergenlik süreçleri. Mesleğinde, alanında en az 5 yıllık tecrübesi olan, Öğretmenler ile çocuk baba çocuk anne ilişkisi içerisinde bir eğitim almak istiyorsa bizde olmak zorunda. Hem dijital hem görsel kaynakları bir arada bulmak istiyorsa bizde olmak zorunda. Bakın evet, bakın bugün piyasada dijital eğitim sunumu yapan firmalar var ve 25-30 bin lira ücret talep ediyor.
Dijital ücretsiz değil mi? Normal kayıt olursa.
Biz Covid döneminden yola çıkarak bir platform oluşturduk. My Fen Bilimleri Dijital, Yöntem Dijital. Bugün İzmir Büyükşehir'in bize ait markası, çalışması bize ait, öğretmenlerimize ait.
Tamamen kendinize mi ait?
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kullandığı, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin kullandığı, Aydın'ın kullandığı, evet, Iğdır Belediyesi'nin kullandığı, Ağrı Belediyesi'nin kullandığı.
Büyükşehir.
Yani böyle sunum yaptık. Belediyeler öğrencilere çalışmalar yapmışlardı ücretsiz. O hizmeti bizden aldılar. Geçen sene buradaki belediyeyle de görüştük ama olmadı. Yani bazı yetkililerle konuştuk. Çok ciddi bir eğitim platformu. İstediği saatte ders dinleyebilir, konu tekrar yapabilir, soru sorabilir. Diyetisyen var, psikolog var, danışmanlık alabilir. Anne babası da o psikologdan, o diyetisyenden de destek alabilir. O yüzden diyoruz ki iki dershane tek fiyat, iki okul tek fiyat aslında. Böyle bir hizmet istiyorsa ve birebir ilgi istiyorsa, güvenli bir eğitim ortamı istiyorsa, belki binaları böyle dışarıda bakınca cafcaflı binalar değil ama ben hep şunu diyorum. Öyle okullar gördüm ki böyle yeni yapılmış binalar mükemmel ama çocuğa soruyorsun eski bir binadan olma çapafeni tercih ediyor. Biz Zeytinburnu'nun çapafeniyiz biz. Zeytinburnu'nun Galatasaray'ıyız. Biz Zeytinburnu'nun Kabataş'ıyız.
Hocam Çapafen tarihi bir bina.
Evet.
Ben orada okudum.
Aynen öyle.
Yani bina güzel.
Evet.
Binaya laf yok.
Evet.
O çok güzel bina.
Yani bina, şimdi eski bina ve yeni bina kıyası yapılıyor ya mesela veliler.
Pertevniyal olarak kaldı.
Ya o binalarınız falan böyle.
Evet.
Ben de diyorum ki bizim binamızın içerisindeki eğitim öğretim faaliyetleri ciddi manada ses getiren bir eğitim öğretim sistemimiz var.
Tarihi bir bina. O çok güzel bir bina.
Eğer o eğitim öğretim sistemiyle buluşmak istiyorsanız ve kesinlikle kazanmak istiyorsanız sizin kızınız bizde olmak zorunda Hüseyin Bey. O yüzden
Peki hocam şunu söyleyeyim. Şimdi 14 yıl oldu Zeytinburnu'nda.
evet.
Bugün doktor öğrencileriniz, hakim öğrencileriniz, hukukçu birçok şey vardır.
Çok şükür. Evet.
Zaman zaman gittiğiniz yere de karşınıza çıkıyor. Nasıl, ne hissediyorsunuz?
Aa, öğretmenin en güzel tarafı bu. En büyük mutluluk bu. Yani işte Yedikule'ye gidiyorsunuz, karşınızda sizin yetiştirdiğiniz Kübra hemşire olarak çıkıyor. Gidiyorsunuz Medipol'e, karşınızda Doktor Burak olarak çıkıyor. Gidiyorsunuz adliye, Mehmet Yunus avukat olarak sizi karşılıyor. Yine adliyeye gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz karşınızda işte oranın savcısı sizin öğrenciniz.
İşte öğretmenin güzeli bu.
Aman Allah'ım. Yani onun mutluluğunu ben anlatamam. Allah bu mutluluğu herkese yaşasın diyorum. Bu benim için bulunmaz bir ayrıcalık ama benim hayalim, bir hayalim var Hüseyin abi. Hep şunu evet, aynen öyle.
I have a dream diyor Martin Luther King. I have a dream.
Evet, benim bir hayalim var ve bütün öğrencilerime söylüyorum. Zeytinburnu'ndaki öğrencilerime de söylüyorum. Ben bir gün adliyeye girdim, kaymakamlığa girdiğimde Zeytinburnu kaymakamlığı Zeytinburnu çocuklarla dolmalı. Yedi Kule sizden oluşmalı. Kadın doğum hastanesi sizden oluşmalı. Neden Zeytinburnu? Yani Adile Mermerci'ye gideceğim, okul müdürü olarak Zeytinburnu bir çocuk karşıma çıkmalı. Çünkü ilçeyi biliyorsun. Sizin Zeytinburnu'yu anlatan bir kitabınız vardı değil mi?
Evet.
Niye Hüseyin Bey? Bu kitap neden?
Çünkü burada geçti değil mi hayatınız?
Evet.
En iyi tanıyan sizdiniz, en iyi anlatan sizdiniz değil mi?
Evet.
Alpay abi mekanı cennet olsun. Alpay abi çok seviyorum.
Allah rahmet etsin.
Alpay abi yerinde durmazdı.
Evet.
Dolaşırdı. Mezarlıkları ortaya çıkarırdı. Zeytinburnu manyağıydı. Hüseyin abi ben bunu istiyorum. İşte bu kaynağı yazdınız ya. Herkes bir gün bir Hüseyin Çetiner olsun. Yani Zeytinburnu sevdası varsa, Zeytinburnu'na yetiştiyse onun burada yapacağı doktorluk çok farklı.
Doğru.
Onun burada yapacağı kaymakamlık çok farklı. Ben de böyle bir hayalim var. Yani Ümraniye için de geçerli. Bizim Urfa'da bir şubemiz var, kolejimiz var. Diyorum ki ben 20 sene sonra biri Urfa'ya geldiğinde Urfa Yöntem Koleji'nin yetiştirdiği öğrenciler Urfa'nın valisi olmalı. Kaymakamı olmalı. Olmalı ki şehrine dokunabilsin.
Bir hayaller olmalı.
Yani ya ülkemiz çok kötü. Kesinlikle. Türkiye gibi güzel bir ülke yok. Kötü olan biziz.
Doğru.
Biz dönüşürsek, biz eğitim süreçlerimizi iyi tamamlarsak, biz dokunabilirsek, yine bugün o velimizin güzel bir cümlesi var Hüseyin abi. Bugün ben o velimden 2-3 tane güzel ders aldım. Dedi ki beyefendi, yaşlı bir kadının bir cümlesini duydum. Gülmek için birinin yanınızda sizi gıdıklaması gerekiyor. Tek başınıza kendinizi gıdıklayarak gülemezsiniz. Ne güzel bir cümle ya. Bir psikolog için en iyi dönüt bu. En iyi işte günün mottosu bu. Yani birine ihtiyacınız var. O yüzden birbirimizi sevmek diyoruz ya. Zeytinburnu'nun güzelleşmesi, özelinde İstanbul'un, özelinde Türkiye'nin, benim aydınlık yarınlar için güzel çocuklara dokunmam gerekiyor. Ama ön yargısız, ama beklentisiz, ama kesinlikle öğrencilerin hayatlarına dokunacak saçma sapan davranışlardan uzak durarak, yani çok böyle o kısımlara girmek istemiyorum. Mesaj herhalde anlaşıldı.
Evet evet. Abdül
Eğitim öğretim, ben öğretmenim. Benim görevim eğitimdi. Kardeşim, ben psikolog olarak en iyi danışmanlığı yapacağım. Öğrenci dini noktada bir eğitim almak istiyor. Gidecek, görüşmesi gereken aynen öyle.
İşin erbabına.
Benim öyle bir uzmanlığım yok.
Herkes kendi işini yapacak.
Tabii ki öyle. Ben bu ilçenin kaymakamıysam en iyi şekilde idareyi üst noktada tutmam gerekiyor. Benim başka bir görevim olmaz. Herkes kendi görevini ve sorumluluğunu yaparsa, ki benim öğretmen arkadaşlarım işini iyi yapsın. Ben iyi bir psikolog olarak rehberlik yapayım. Arkadaşlarım iyi idarecilik yapsın. Hüseyin Bey, çok güzel yarınlar bizi bekliyor. Ben de bu vesileyle tekrar size teşekkür etmiş oluyorum.
Hocam kamera sizin. Direkt kamera dönerek biraz önceki şeylerinizi lütfen seslenin.
Ben de şöyle iki söz olsun.
Evet.
Yıllardır bizimle beraber olan, bizi destekleyen, burada belki izleyince beni hatırlayacak velilerim, öğrencilerim olacak. Ben bu seneki velilerim ve öğrencilerim dahil olmak üzere hepsine ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Güzel bir seneyi kapattık, yeni bir döneme başladık. Bu yeni dönemde bizim misafirimiz olacak öğrencilerimizin başımız üstünde yeri var. Böyle bir halk tabiriyle konuşuyorum ki daha böyle samimi dursun istiyorum ben. Benim babam öyle konuşturdu. Bir şey sorduğunuzda başım üstünde yerim var derdi. Yani böyle klasik böyle şey siz söyleyin. Yani Batı diline uygun cümleler yerine biraz daha böyle bizim halktan cümlelerimizle ben konuşmak istiyorum ki belki birbirimizi tanıma, birbirimizi etkileme daha güçlü olsun.
Başımızın üstünde yeriniz var. Biz sizleri Zeytinburnu yöntem olarak 5, 6, 7, 8. sınıf öğrencileriniz için bekliyoruz. Biz sizi Zeytinburnu My Family'leri olarak 9, 10, 11, 12. sınıf ve mezun öğrenciler olarak bekliyoruz. Ama bekliyoruz derken bizim kurumumuza da gelseniz, lütfen sözleşme yapmadan, lütfen verilen sözlerin altına imza atmadan, lütfen o kurumla kesinlikle bir karşılıklı sözleşme imzalamadan kaydınızı yapmayın. Çünkü kurumlar bir öğrenci bulabilir, 100 öğrenci olabilir ama sizin öğrenciniz kaybedeceği bir yılı bir daha bulamaz. Öğrencilerinize de anne baba olarak dokunun. Ama arkadaş olarak onları anlamaya çalışın. Sizin için sınava girmesinler, kendileri için sınava girsinler. Hedeflerini sizin için değil, kendileri için koysunlar. Herkes doktor olmak zorunda değil. Herkes hukukçu olmak zorunda değil. Bazen iyi bir tarihçi, bazen iyi bir psikolog, bazen iyi bir arkeolog, bazen iyi bir müzisyen. Örnek veriyorum, Salvador Dali'nin bir resim sergisine gitmek için dünya kadar para ödemek gerekiyor. Onun bir resim sergisi, ya bir Picasso'nun bir eseri bir doktorun belki de yıllarca kazanacağı paraya denk. O yüzden hayatta böyle yaklaşmanızı istiyorum. Hüseyin abiye şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız. Hep beraber güzel yarınlarımız olsun, güzel günlerimiz olsun abi.
Evet değerli dostlar, hocamın ağzında bal damladı.
İyi ki varsınız abi.
Gerçekten güzel konuştu.
İyi ki varsınız abi.
Ne yaparsak yapalım en iyisini yapmak lazım. Bir çöpçü bile işini aşkla, şevkle yapıyorsa ellerinden öpmek lazım.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla ben de 2024-2025 eğitim ve öğretim yılının bütün öğrencilerimize, eğitimcilerimize ve idarecilerime hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.